Bu da kim, babanız mı?
Evet anne.
Uyutmadınız beni.
Aa, inanmıyorum ya. Ahmet ne oldu sana, kendine gel.
Çocuklar sesli olun ya.
Tamam babacığım.
Şurada uyumaya çalışıyorum kızım.
Tamam.
Of. Kızım uyumaya çalışıyorum ya oğlum.
Tamam tamam baba, yanlışlıkla oldu.
Of.
Danalara girmiş bostana.
Sessiz. Of. Uf. Size durun dedim, niye durmuyorsunuz?
Ne oldu ya? Bu sesler de ne?
Babam kurta dönüştü.
Ne diyorsunuz çocuklar siz?
Babam kurta dönüştü.
Ne kurtu?
Anne.
Anneciğim, baban uyuyordu orada.
Anne biz yanlışlıkla babamı sinir ettik. Şöyle sinirlendi, o sırada kurta dönüştü.
Üstünü yırttı.
Ne çocuklar? Hii, peki nerede şimdi?
İçeride.
Ya çok korkmaya başladım ben ya.
Anne biz çok korkuyoruz.
Ya çocuklar ben de korkmaya başladım ya. Ne diyorsunuz? Nasıl gireceğiz içeriye? Ay ne yapıyor?
Anne ya bizi yerse?
Yatıyor mu? Anneciğim bilmiyorum ne yapacağız? Dur yavaş anneciğim, durun gelin. Yanıma gelin.
Bizi yer.
Nerede?
Hadi çocuklar yavaş gidelim ya. Nerede bakalım?
Gitmeyecek.
Çocuklar, bu da kim, babanız mı?
Evet anne.
Uyutmadınız beni.
Aa, inanmıyorum ya. Ahmet ne oldu sana, kendine gel. Ahmet, hii, kurt adam olmuş bu ya. Kurt adama dönüşmüş. İnanmıyorum. Ahmet kendine gel. Ahmet, Ahmet. Ahmet kendine gel. Çocuklar gelin çocuklar, orada kalacaksınız. Çabuk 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 çabuk, baban gelmeden hadi çık. Gel gel gel, çık çık çık. Çık çık. Hulusi Hulusi. Ay Hulusi orada kaldı. Hulusi anneciğim, kurt adam seni mi yakaladı yoksa? Aa Hulusi Hulusi. Baban mı yakaladı yoksa? Anneciğim orada kaldı. Aa orada kaldı Hulusi. Orada kaldı. Fatma ne yapacağız?
Anne.
Anneciğim kurtlar neden korkar ya?
Hulusi.
Ne yapıyorlar, ne yapıyorlar?
Anne.
Anneciğim gel gel gel. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Aa, çok korkuttun.
Aa!
Şöyle vurdum anne.
Çocuklar ne yapacağız? Gelin ya. Kurt gelin gelin oradan kaçın.
Anne kapıyı açmaya çalışıyor.
Gel Hulusi.
Anne.
Hulusi. Hulusi. Aa, Hulusi içeri girdi ya. Fatma, kurtlar neden korkar?
Ateşten.
Evet anneciğim, ateşten korkar. Ah! Hulusi.
Hulusi.
Kurt adam bunu yakaladı.
Kilitlemiş.
Anneciğim gel çakmak bulalım gel. Fatma gel. Hulusi geldin mi?
Anne.
Hulusi hadi gel çakmak bulalım mutfaktan, gelin hadi. Fatma, Hulusi ben çakmağı buldum.
Aa, bakayım yanıyor mu?
Tamam mı?
Aa, yanıyor yanıyor.
Yanıyor. Ateşten korkarlarmış ya.
Evet.
Şimdi ben bunu çakacağım, böyle böyle yapacağım. Ve kurt çekip gidecek. Tamam mı?
Tamam.
Babanın içinden çekip çıkacak. Hadi bakalım deneyelim. İnşallah işe yarar.
Anne ben yakayım mı?
Yavaşça gidelim tamam mı? Yavaş yavaş olun. Ne yapıyor acaba? Çocuklar işte aynı yerde duruyor. Ahmet kendine gelmedin mi daha?
Hayır.
Ya sana ne oldu böyle?
Çok sinirliyim. Çok, çok sinirliyim.
Ay, ay dur dur tamam. Çocuklar çakmağı yakıyorum şimdi. Al. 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 Al al al. Ah, ah bayıldı. Ahmet, Ahmet düzeldi çocuklar. Babanız düzeldi.
Baba.
Babanız düzeldi. Ay çok korktuk. Ahmet.
Ay bu ne oldu bana?
Ne oldu sana öyle?
Baba biz seni sinirlendirdik.
Çok
Hatırlıyor musun? Kurt adama dönüştün.
uykusuzluktan uyutmadı beni ki.
Anne kızdırdık
Ya.
Ha.
ya.